Muhabbitten herkese merhabalar. Haftalık gündeme hoş geldiniz. 15-22 Mayıs 2022 haftasında, yani yılın 20. haftasında kripto para sektöründe neler yaşandı hep birlikte bir bakalım. Öncelikle özet olarak geçecek olursak, USD ve Luna krizinden sonra kripto para sektörünün önemli isimleri gerçekleşen olayla alakalı açıklamalar yaptı. Luna Foundation Guard, USD'yi kurtarmak için 3 milyar dolarlık rezervin tükendiğini açıkladı. Güney Koreli hukuk firması Terraform kurucusu Do Kwon'a dava açacağını açıkladı. Devlet Başkanı Nayib Bukele, 44 ülkeden çeşitli temsilcilerin El Salvador'da Bitcoin'i konuşmak üzere toplanacağını açıkladı. Ve son olarak da G7 zirvesinde konu stabil coinler oldu. Geçtiğimiz haftalarda yaşanan Terra Luna krizinden sonra kripto para sektöründen önemli isimler bu konu hakkındaki yorumlarını açıklamıştı. Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin de Terra'nın balinalar yerine küçük yatırımcıları koruması gerektiğini savundu. USD Luna krizi hakkında konuşanlardan biri de Galaxy Digital'ın CEO'su Mike Novogratz oldu. Mike Novogratz bilindiği üzere oldukça koyu bir Luna yanlısıydı ve bağlılığı o kadar fazlaydı ki Luna'nın bir dövmesini bile yaptırmıştı. Bu son olaylardan sonra yatırımlarını tek bir projeye yatırıp da kaybeden insanların hikayelerini dinlemenin, bunları duymanın oldukça moral bozucu olduğunu söyleyen Mike, yeniden yapılanma, bir geri ödeme döngüsü, konsolidasyon ve kripto paralara olan güvenin yenilenmesi gerekeceğini ifade etti. Bir başka konuşan ise Tether CTO'su oldu. Tether CTO'su Paolo Ardoino en başından beri bunun kötü bir fikir olduğunu fark etmiştim diyor Terra Luna projesi için. Tether'den devam edecek olursak, Tether 82 milyar dolarlık rezervi olduğunu gösterdi şeffaflık sağlamak amacıyla.
Rezervlerden bahsetmişken Luna Foundation Guard UST'yi kurtarmak için 3 milyar dolarlık rezervini tükettiğini açıkladı. Geçtiğimiz günlerde bir Twitter paylaşımıyla neler yapıldığını kurtarma aşamasında ve elde kalan son rezervlerin hali açıklanmış oldu. Güney Koreli hukuk firması Terraform kurucusu Do Kwon'a dava açtığını açıkladı. Bakalım bu davanın sonucunda da neler olacak? Haftanın başında El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele'den yeni bir açıklama geldi. Nayib Bukele, 44 ülke yetkilisinin El Salvador'da Bitcoin üzerine konuşmak için toplanacağını duyurdu. Bunlar 32 Merkez Bankası ve 12 ülke temsilcisi olmakta. Geçtiğimiz günlerde G7 ülkelerinin buluştuğu G7 zirvesi toplandı ve Luna krizinden sonra stabil coinler de masaya yatırıldı G7 zirvesinde. Denetimleri sıkılaştırmak gibi bir karara varıldı şu an için. Ve son olarak BitMEX'in eski CEO'su Arthur Hayes'in cezası belli oldu. Hayes 6 ay sürecek bir ev hapsine ve sonrasında da 2 yıllık bir denetimli serbestliğe tabi tutulacak. Haftalık bültenden bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.